Bu şirketle tek amacım sizlere gerçekten ekonomik özgürlüğünü vermek. Çünkü siz uyurken bile çalışacak sistemi öğretiyorum size. Günde 24 saatimiz var. İstediğiniz kadar çalışın önünüzün sonuna kadar. Milyoner olamazsınız. Ve baktığım zaman ne kadar çalışırsanız da çalışayım Para sizin için çalışmadığı sürece siz para için hayatınızın sonuna kadar çalışacaksınız. Para sizden daha çok hızlı çalışır. Ve para enerjisi size geldiğinde onlar çoğalacak. Berser'e bugün işe gidiyorsunuz, çalıştınız, karşında 100 lira para aldınız, çıktınız gitti. O iş yarın size para kazandırmayacak. Yarın yine o işe gidip, çalışıp para kazanmanız gerekecek. YouTube'a bir tane video koydum, 5 yıl önce hala bana halif yüzlerce pound para kazandı. <laughs> yani teknik olarak beraber olduğu zaman almış olduğu bilgi, almış olduğu tecrübe hepimiz birbirimize bir şey öğretiyoruz. Yani benim bu alanda bu kadar iş başarmanın tek sebebi sizin yapmış olduğunuz hatalarınızı çözdüğüm için. 100 tane problem çözdüm, siz bana sordunuz, şu nasıl yapılıyor, bu nasıl yapılıyor? Ben bu problemi yaşamamıştım kendi kendime Araştırdım, bulmaya çalıştım ve buldum. Eğitimlerde, Youtube videolarında, sosyal medyada paylaştım ve onun sayesinde bu kadar çok bilgi öğrendim. Yani siz olmasaydınız ben bu kadar şey başaramazdım. O yüzden ben hepinize teşekkür ederim öncelikle. Kim bana çok şey kattınız, her şeyden şey önce. Ben de elimden geldiğince size bir şey katmaya çalışıyorum. Bugün anlatacağım şey aslında hani çok buraya bağlı kalmak istemiyorum çünkü gerçekçi olmak gerekirse herkes hayat mücadelesi var ve ne kadar çok şey yaparsanız da yapın hep hayatınız boyunca bir şeyler öğrenmek zorunda kalacaksınız. Belirli bir yere kadar para kazandığınızda artık size para mutlu etmeyecek. Yani para mutlu edecek fakat şöyle bir şey var. Mesela şu an herkes ekonomik özgürlük için bir iş yapmak istiyor. Bu ekonomik özgürlüğe sahip olduğunuzda artık durup ben gerçekten ne yapmak istiyorum diye soracaksınız. İşte ben size buradan sonrasında devam etmek istiyorum. Çünkü bu sıkıntılı bir süreç. Çünkü gerçekten ee, bir yılda kazandığınız parayı bir günde kazanabileceğinizi öğrendiğinizde şimdi ne yapacağınızı adım adım anlatacağım. E, nasıl ya diyeceksiniz. Ben harbiden boşu boşuna mı o kadar çok e, şey yaptım. E, çalıştım başkasının yanında strese girdim. Her şey bir şey. Çünkü bir sistem var, bu sistem şöyle çalışıyor, dropshipping, hepiniz biliyorsunuz ama şimdi ha. şey diyebilirsiniz, ee, ben dropshipping yapmam, işte o bu, bunu size bırakıyorum. Ne yaparsanız yapın çalışacak çünkü limon da sarsanız zengin olacaksınız, ee, print on demand. Ee, aklınıza gelecek her iş modu. Çünkü bu, ben bir sistem oluşturdum yıllar önce, bu sisteme ne koyarsanız %1000 çalışıyor. Fakat şöyle bir şey var, bu sistemin çalışması için bir gerçekten istek, iki daha çok bilgi ve üç bunu kullanma. Çünkü çok insan tanıyorum, çok kitap okuyor ama uygulamaya geçince hiçbir şey yapmıyor. İnsan tanıyorum, binlerce eğitimimi almış, başkalarının da eğitimlerini almış. Ama sonuç olarak bir şey yok ve üçüncüsü de bu kadar bilgiyi harekete geçirip kullanan insanlar. İşte bunlar başarmaya başlıyor. Hata alıyorlar başlarda bazıları. işte ne bileyim dükkanları kapanıyor ve vazgeçiyorlar. İşte bu yolculukta önümüzde size şeyler anlatacağım. İlk önce e, kısa bir şekilde kim olduğumu anlatayım. Yani bilenleriniz var tabii ki de en azından ben kendimi şey ettim. E, ben Akın e, yaklaşık bundan önce 3 e, tane şirket kapattım dünyanın farklı ülkelerinde. En son e, kapatma sebeplerinin hiçbir batmaktan dolayı değildi, sadece ülkeler değiştirdiğim için o ülkede bırakmam gerekti o ticareti ve artık eskisi kadar mutlu etmedim. Çünkü ilk başta para için yapıyordum onları ve para kazandıktan sonra e, gerçekten çanta satmanın benim için böyle bir uygun bir iş modeli olmadığını düşündüm. Sonra pantolon ve kıyafet şekline girdim, sonra tekstile girdim ve ee, vesaire vesaire devam etti ve dedim ki ya bunlar benim gerçekten istediğim bir şey değil. Yani satmayı seviyorum ama sadece bir şeye bağlı kalmak istemiyorum. O, o zaman da 22 yaşındaydım. Ee, şimdi şey sürecine geçtiğimizde ben tamam, bastığın zaman mı değişti? <laughs> evet tamam süper. Ee, oğlum sus şeyi baştan verdim. Tamam. <laughs> Size bir, süreci anlatacağım da. Geri söyleyeyim mi? İleri mi söyleyeceğim? Yaşasın. Okey, Sonra en sonunda ee, bir şey yaşadım, Londra'ya taşındım. Londra'ya taşındıktan sonra kendime bir tane şirket kurdum. Şirketin adı Okyanus Ay. Aslında Okyanus'u değil. Okyanus Ay aslında manası şu. Ben adalarla çevir şey bir, bir ülkede yaşıyorum ve ben oraya gittiğimde çok böyle zor zamanında kaçarak gitmiştim. Ve dedim ki bu şirket ya adalar benim, her şey benim olur ya da ben onların olurum. O yüzden Okyanus Ay'ı koydum. Yani benim okyanusum. Ee, Çözümünü da okuyoruz ayrı bir konu ama e, aslında burada anlatmaya çalıştığım şey ki bunun amacı neydi? Buradaki tek yapmama amacı Good to Great bu kitabı okuduk. Bu kitabı hepiniz bence okuyun. Good to Great aslında şöyle bir şey söylüyor. Dünyada açılan bütün şirketlerin %80'inin yaklaşık 18 ay sonra kapanmasının tek sebebi vizyonlarının ve misyonlarının olmaması. Ve dünyada en başarılı olan %20 şirketin diye dünyayı değiştiren Microsoft, Apple gibi olmasının tek sebebi hepsinin vizyonu ve misyonu var. Çünkü şöyle bir şey söylediğimde sizler her şeyi anlayacaksınız. Çünkü üç tane sistem var. Üç tane daire gibi biz kimiz, neden biz ve neden bizim ürünlerimizi satın almamız gerekiyor. Bu üç aşama aslında diğer bütün dünyada bütün ticaret yapan şirketlerin yaptığı satışlar. Bakın Apple'ın, Microsoft'un ya da bu kadar büyük şirketlerin yapması onların hepsi içeri doğru gelirken örnek veriyorum. Ben bir e, telefon satıyorum, bu telefonun dokunmatik e, tuşları var ve bu telefonu satın al. Bütün ticareti batıranlar hep böyle satmaya çalışıyor çünkü böyle öğreniyor. Fakat Apple, Microsoft ya da diğer büyük şirketlerin hepsi diyor ki bu yapmış olduğumuz teknolojiyle artık çok hızlı bir şekilde telefonları kullanabilecek zamandan tesadüf alabileceksin. Bunu satın al. Herkes alacak. Ve bu adamlar bunu çözmüş. Sadece bir bakış açısı. Yani hepsi aynı şeyi yaparken Hepsinin diğerlerinden ayıran şey ufacık bir şey. Biri içeriden yukarı çıkarken, biri de yukarıdan içeri giriyor. Çünkü niye? Adamlar kendi ürünlerini satmıyor. Adamlar, bugün iPhone kullanan herkes niye iPhone kullanıyor ya da de Apple? Adamlar size markayı verdi. Siz onlarla artık bir parçasınız. iPhone kullanan artık abone Ben de onlardan bir tanesiyim. Çünkü niye? Siz o markayı artık savunuyorsunuz. Ve çıkardığı her şeyi, dünya üzerinde bütün büyük şirketlerin çıkarmış oldu. ikinci ürün, %80'ini zaten müşteriler alıyor. Yani insanlar tonlarca, milyon dolarlık, ben bazı şirketleri yönetiyorum öyle, milyon dolarlık reklamlar çıkıyorlar. Ve anlamadıkları nokta şu, işi çok komik tarafı bu, milyon dolarlık reklam çıkmak yerine, içerideki müşteri daha çok şey satmaya çalışırsa, ve reklamsız, daha çok para kazanacaksın ve daha kolay. Çünkü otomatikman ikinci çıkardığın bir ürünü, %80 alacaksınız. Mesela bazıları benim için de Örneğin diyor, iyi eğitim almıştır, ondan sonra Amazon. Niye? Çünkü iyi bir mutlusunuz, para kazandınız, niye Amazon olmasın? Her şeyde böyle. Siz de ticaretiniz yaparken, bütün ebay'de nerede satıyorsanız, bütün müşterileriniz ilk önce bunu aşılamanız lazım. Ürün satmaya çalışmayın, alacaklar zaten. Siz kendinizi onlara satmaya çalışın. Çünkü bu vizyona sahip olanlar ancak sizinle beraber para kazanmanızı sağlayacak. Ve bu önünüzün sonuna kadar da devam edecek. Ve ben dedim ki, bir şirket kuracağım, bu sefer kendim için değil bu sefer herkes için, çünkü o zaman hep kendim için bir şeyler yapıyordum. Ve bu şirketi kurduğumda e, hayatımın böyle en komik zamanlarından bir tanesi yapsam mı, yapmasam mı diye bu şirketi kurdum. Ve bu şirketi kurduktan sonra yaklaşık bir yıl içerisinde yani 2 milyona yakın müşterimiz oldu 175 ülkede. Bunu tek başarısız neydi biliyor musun? Başka hiçbir hikayesi yok. Okyanus'un şirketi. Sadece ve sadece başkaları için çalışıyordum. Yani kurmuş olduğum sistem bana da fayda sağlıyordu, başkalarının da. Öncekinde hep ben vardı, gencillik vardı. Hep ben kazanayım, hep ben... Bu şirket yaklaşık e, benim tahminim yarım milyon insana kişisel finansal özgürlük sağladı. Ve onlar kazandıkça ben de kazanıyorum. Ve sizin yaptığınız her şeyde de aynı şekilde diğerlerine bunu sağlamıyor. Ürün satıyorsanız ürünün avantajlarını vermeniz lazım. Ve şimdi e, bunu anlamak belki biraz zor olabilir ama bu şirketle tek amacım sizlere gerçekten ekonomik özgürlüğünü vermek. Çünkü siz uyurken bile çalışacak sistemi öğretiyorum size. Uyurken bile. Çünkü niye? Ben hesapladım. Size de hesaplatalım istiyorsanız. Günde 24 saatimiz var. İstediğiniz kadar çalışın ömrünüzün sonuna kadar. Milyoner olamazsınız. Yani milyoner amacınız olur olmaz onu bilmiyorum. Benim o zaman amacımdı. Ve baktığım zaman ne kadar çalışırsanız da çalışayım istediğiniz kadar çalışın. Para sizin için çalışmadığı sürece siz para için hayatınızın sonuna kadar çalışacaksınız. Özgür olmak, ailenizle, sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, yani bir şey yapmak istiyorsanız bırakın sistem çalışsın. Çünkü para sizden daha çok hızlı çalışıyor. Ve para enerjisi size geldiğinde ondan çoğalacak. Siz canlı başla bir işle çalışırken o iş orada kalacak. Bakın YouTube'dan örnek vereyim. Ben bir tane videoyu YouTube'a koyuyorum. Ben size bugün işe gidiyorsunuz. işe gittiniz. Çalıştınız, karşında 100 lira para aldınız, çıktınız gitti. O para, o iş yarın size para kazandırmayacak. Yarın yine o işe gidip çalışıp para kazanmanız gerekecek. YouTube'a bir tane video koydum. 5 yıl önce hala bana aylık Yüzlerce Pound para kazanıyor. Ve o videoyu yap 10 dakika vardı. Anlatabiliyorum. Sistem sizin için çalışsın. Siz sistem için çalışırsanız, ömrünüzün sonuna kadar çalışacaksınız. Zaten burada bu şirketin amacı da bu. Yani bu şirketin amacı ne yaparsanız yapın. YouTube, diğer hiç fark etmez. Siz sadece uyurken çalış, çalışacak bir sistem. Ve e, para bu, bu kısım çok kolay. İşin en kolay tarafı bu. Çünkü asıl önemli olan şey bunu kazandıktan sonra geldiğiniz kişi. Aynı kişi olmayacaksınız. Değişeceksiniz. Ve istekleriniz, duygularınız, arzularınız ve hayata bakışınız değişir. Şu an cimriyseniz bu olduğunda daha çok cimri olacaksınız. Yani şey demeyeyim, param olunca daha çok yardım edeceğim. Hayır, insanın daha olan hale getiriyor. Ben de öyle oldu. Ben etrafımda gördüğüm herkes Şu an insanlara yardım ediyorsanız o zaman yüz binlerce daha çok bu işten yapacaksınız. Odaklanmanız gereken şey sadece bir alanda en iyisi olacaksınız ve olmuş olduğunuz alanda herkesten iyi olacaksınız. İyi bey mi? Başka şeylerle uğraşmayın. 100 tane iş deneyerek bir işte başarılı olamazsınız. Bir iş, ben her zaman diyorum, bin tane ürün listeleyip bir tane satmaktansa bir tane listede bin tane satın hem daha az eman veriyorsunuz hem de en önemlisi daha çok para kazanıyorsunuz. Yani yaptığınız iş kaliteli olsun. Yapmak için iş yapmayın. Ve bu dünyanın her yerinde yapmanızı sağlar. Bugün burada, burada bir yerde ofis açsanız, dükkan açsanız vereceğiniz en aşağı para bilmiyorum ama en aşağı 10-10 milyar para. Bunun elemanı var ben çok yaptığım için biliyorum şeyleri ama Türkiye'de yapmadım. Bunun elemanı var, şuyu var, buyu var. Ve burada en fazla diyelim ki günlük 1 milyon müşteri datasına sahip. Bunun önünden geçiyor, şey yapıyor. Fakat size sıfır parayla sadece şunu bile, yani şunu bile internetten satabilirim şu an. Şunu koyup dünyada herkesin gözünün önüne gösterip bu ürünü, gösterdikten sonra bunu almalarını sağlayabilirim. Hem de sıfır para vermeden. Yani varmış gibi koyarım, Satıldığı zaman tüm dünyayı gönderiyor. Ve bunun için arka tarafta milyon dolarlık şirketlerin çalışanları benim için ürünü kargolayacak, şeye verecek. Düşünsenize, Çin'den bir ürün satıyoruz AliExpress'e. AliExpress dünyanın e. AliExpress en zengin ürünlerinden bir tanesi, satış platformları. Yüz binlerce kişi çalıştırıyor, benim çalıştırmama <laughs> gerek yok çünkü AliExpress'in elemanları benim için çalışıyor. Ve kargoluyorlar, İngiltere'ye gönderiyorlar ya da Amerika'ya nereden müşteriniz aldıysa. Gönderiyorlar, oradan Royal Mail alıyor, kargoya veriyor, gümrükten sokuyor, gümrük. Sizin ürününüzü yaklaşık 100 tane müşteri yani eline dokunuyor. Ve siz sıfır para vererek en çok parayı kazanan kişi oluyorsunuz. Mantık var mı böyle bir yerde dükkan açmaya? Yok. Mantığı yok. Ve ben bu sistemi bulduktan sonra dedim ki bunu nasıl daha iyi yapabilirim? Nasıl daha rekor kırmanın sebebi de o. Yani bunu başardıktan sonra şuradaki olay geldikten sonra hepinizin yapması gereken tek şey yani bana göre teknik olarak yapmanız gereken tek şey sadece sistemin açığını anlamak. Diğer insanların başarısının tek sebebi sistemin şeyini anlamıyor. Yani sistem aslında çok kolay ama hep başlarda takılıyor. Ve e, tek amacım bu şirkette, Okyanusay'da sadece hepinizin özgür olması. Çünkü ben bunu yaptım ve çok mutlu oldum. Ve artık yani Allah izin verirse hayatım sonuna kadar bir şey yapmadan emekli oldum. Yani kafamda takılıyorum, buraya geliyorum, oraya gidiyorum. Çok güzel bir şey. Allah hepinizden nasip etsin. Çünkü niye biliyor musunuz? O zaman hayattaki yaşam amacınızı buluyorsunuz. Para için e stres yapmadığınızda, e, aklınızı, yani bir şey için düşünün. Evet hepimiz hayatta şey oluyor. Fakat düşünseniz emekli oldunuz. Ne yapardınız? En çok sevdiğiniz şeyi. İşte o en çok sevdiğiniz şeyi yaptığınız için en iyisi oluyorsunuz. Aslında olay para değil. O yüzden ben herkesin onu bulabilmesi için maddi özgürlüğünü sağlamasını yani yapmaya çalışıyorum. ve bayağı da başardık yani açıkçası. E, çünkü e, hayat çok güzel, gerçekten hayat çok güzel. Yani iki tane bakış açısı vardır. Burada ailenizle dolaşabilirsiniz, dünyayı dolaşabilirsiniz. Ben yapıyorum, çok eğleniyorum. Ee, bu çok güzel ülkeler var. Gidin dolaşın. Bence insan her sene gerçekten böyle yapabiliyorsa birkaç tane ülkeye gitmesi lazım. ki yurt dışında yani bunlar çok mümkün. Trine yapıyorsunuz? Direkt ertesi şeydesiniz. Ben her iki hafta bir Fransa'ya gidip geliyor. dolaşıyorum. Yani e, çok daha ucuz. 50 pound parası var bilet parası. Yani öyle şey de değil. Yani lüks de değil. Ama Oraya her gittiğimde oradan almış olduğum bir enerji bana yeni bir iş modeli öğretiyor. İnsanlar sürekli çalışarak başarılı olacağını sanıyor. Aslında tam tersi. Kendinizi ne kadar o şeyden rahat bırakıp da etrafa böyle aa bugün ne yapabilirim diye fırsatlarla baktığınız zaman hayat size daha çok şey sağlıyor.